Videomuzda iki tane grid bot kurmuştuk. Biri e, parametrelerini kendimiz belirledik. Birine dedik ki O K X T R'nin yapay zekası belirlesin dedik. E, zaten daha yeni kurduk botları, görüyorsunuz. Şu anda ben bu üçüncü videoyu da çekiyorum ama bu üçüncü videoyu muhtemelen birkaç gün sonra yayınlarım. Şimdi bu üçüncü videoda ne anlatacağım size? Bakın aslında ufaktan da bir ipucu verdim. U S D T R Y paritesindeyiz. U S D T T R Y paritesindeyiz. Şimdi burada istersek ekranı açtık, tahtadan al sat yapabiliriz. Şu anda otuz beş, otuz dört nokta doksan dokuzda dolaşıyor. Veya hani buradan böyle deli dana gibi manuel trade etmek yerine ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen bir tane al sat botu kurabiliriz. Spot grid'i açtık. Şimdi spot grid'de yapay zeka stratejilerine bakıyoruz. yüzde bir nokta dokuz, yüzde altı, yüzde sıfır nokta elli kar ettirmiş. Baktığınızda bu dolar bazlı bir kazançsa bence çok güzel bir kazanç. Çünkü kısa vadede. Veya buradan ne yapıyoruz? Manuel olarak ayarlıyoruz. Şimdi yapay zeka ile doldur dedik. Yapay zeka bana ne çıkarttı? otuz dört nokta iki, otuz beş nokta yetmiş dokuz. Tabii yapay zeka bizim ülkemizdeki değişken pariteleri ve konjektürü bence bilmiyor. Şimdi bunu buradan otuz dört dedik. Üst limite de otuz sekiz dedik. Şimdi spot grid adını üç yüz dedik. En fazla üç yüz tane yapabiliyormuşum. Grid başına kar sıfır nokta sıfır iki sıfır nokta sıfır beş. Minimumda on bin beş yüz doksan T L bağlayabiliyormuşum. on bir bin T L bağlayayım ben buna. Şimdi ben burada ne yapmış oldum arkadaşlar? Aşağı doğru düştükçe alacağım, yukarı doğru çıktıkça grid botum satacak. E, ve bu doların dalgalanmalarından, T L paritesindeki dalgalanmalarından ben para kazanmış olacağım. Ana amaç bu. Şimdi bu e, benim kendi istatistiklerime göre faizden daha yüksek bir kazanç e, sağlıyor. Tabii bu paritenin geçmiş hareketlerine bakıp buna karar veriyoruz. Şu anda da canlı böyle e, bir eğitim videosunda bunu oluşturup hep beraber hep beraber izleyelim diye oluşturuyoruz. Ne yaptık? Alt limit fiyatı otuz dört T L, otuz dört Türk Lirası. Üst limit otuz sekiz. otuz sekize gelecek, benim elimde hiç mal kalmamış olacak. Aritmetik üç yüz tane grid var, yani mümkün olan en yüksek grid seviyesinde. Anında tetikleme.
Onayladım. on bir bin T L'de buraya başladım. otuz dört otuz sekiz fiyat aralığında üç yüz adet hemen anında başlamış oldu. Grid bot kurmak bu kadar kolay. U S D T R paritesinde de bu kadar kolay. İstediğiniz zaman hemen bunu durdurup tekrar T L ya da dolara dönebiliyorsunuz zaten. Anlatacaklarım bu kadar. Sizin soracağınız sorular varsa bana Twitter üzerinden ya da YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz ama Twitter üzerinden olursa daha sağlıklı olur. YouTube'u bazen göremeyebiliyorum. Bunun haricinde de başka herhangi bir şey yok şu anda U S D T R paritesindeki grid bot kullanımıyla alakalı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.